İlk defa biz de burada bir seçim yaşayacağız. Seçim heyecanını birlikte yaşayacağız. Fakat ilimizin, beldemizin, bu toprakların nezaketi, zarafeti, bilgisi, görgüsü, mütevaziliği, iyi niyeti, samimiyeti, güler yüzü, samimi söylüyorum, seçimlerimize de yansımış durumda. İnşallah temenni ediyoruz ki seçim günü de, seçim sonrası da bu nezaket, bu zarafet, bu güzellik, bu samimiyet, bu güler yüz devam eder.
Şimdi ilk gün cumartesi günü arkadaşlar, bina sorumlularına da söyledik. Saat ikide okullar açık olacak. Köyde veya burada herkes kesinlikle cumartesi günü ikide e, sandığın bulunduğu okula veya binaya mutlaka gidecek. Köye beldeye gidecek arkadaşlar saat birde, cumartesi günü saat on üçte mutlaka bize gelecekler. Onlara birer tane resmi araç tahsis edeceğiz. Güzergahlar belirleyeceğiz. Gidip e, o mahalde sandığınızı, kabininizi göreceksiniz.